Ee, Benim konum tabii tüketici hukuku ile idare hukuku hangi noktada kesişir? Özellikle de düzenlemelere ilişkin regülasyon alanındaki e, bir takım düzenlemeler alanında kesişiyor. Bu nedenle benim de konum tüketicinin korunması hakkında kanunun ikincil düzenlemelerinde sektörel e, regülasyonların dikkate alınması başlığını taşıyor. E, biliyoruz aslında idare hukuku bakımından bu yeni bir problem değil. E, idarenin düzenleme yetkisi kapsamında yapmış olduğu düzenlemelerde çeşitli zamanlarda farklı idarelerin e, düzenlemeleri arasında farklılıklar ortaya çıkabiliyor. Mesela merkezi idare ile yerel yönetimlerin düzenlemeleri arasında, bir bak İçişleri Bakanlığı ile mahalli idarelerin düzenlemeleri arasında zaman zaman çelişkiler ya da farklılıklar ortaya çıkabiliyor. Dolayısıyla bu idare hukuku bakımından yeni bir problem değil ama gittikçe derinleşen bir problem. Derinleşmesinin gerekçesi de E, regülasyonun artık Türkiye'de bir idari faaliyet olarak kabul edilmesi, düzenleyici ve denetleyici otoritelerin, kurumların sayısının artmasına bağlı olarak sektörel düzenlemelerin gittikçe daha spesifik alanlara müdahale edecek şekilde yaygınlaşmasıyla beraber bu problem de daha derin bir nitelik kazanmaya başladı. Tabii bu e, problemin nasıl çözüleceğine ilişkin de e, artık bir takım çözüm önerilerinin ortaya konulması gerekiyor. E, bunun tüketici haklarına ilişkin boyutu üzerinde biraz duracağım. E, Bakanlığın ve B T K'nın düzenlemeleri arasındaki farklılıklar ve bu farklılıklardan dolayı ortaya çıkan hukuki sorunlara ilişkin e, görüşlerimi sizin değerlendirmelerinize sunacağım. E, malumunuz tüketici hakları, tüketicinin korunması hakkındaki kanun bu alandaki genel kanun ama tüketiciye ilişkin pek çok kurumun düzenleme yetkisi var. E, işte B T K'ya ilişkin e, düzenleme yetkisi kapsamında bazı hususları e, az önce konuşmacı işaret etti. Enerji piyasası alanında yine aynı şekilde kurumun düzenleme yetkisi var. Bankacılık alanında B D D K'nın düzenleme yetkisi var. Dolayısıyla e, ancak e, bu kurumların münhasır bir düzenleme yetkisinin olduğunu söyleyemeyiz. Yani hiçbir kanunda böyle bir yetkiden bahsetmiyor. E, genel kanun kapsamında bakanlığın düzenleme yetkisi de devam ediyor. Dolayısıyla da bu düzenleyici kurumların regülasyon faaliyeti kapsamında yapmış oldukları düzenlemelerle bakanlığın düzenlemeleri arasında zaman zaman farklılıklar ortaya çıkabiliyor. E, bu nedenle idareye sınırları belirlenmemiş, e, sınırları açıkça belirlenmemiş ve sınırları belirlenmiş olsa bile ihtilaf çıkması durumunda hangi kanuna üstünlük tanınacağına ilişkin bir hükmün yer almadığı durumlarda e, işte bu düzenlemeler arasındaki farklılıklarda hangisini tercih edileceği mesele e, problemi ortaya çıkabiliyor. Tüketici hukuku bakımından problemi biraz daha güçleştiren e, durum ise kanunun seksen üçüncü maddesinde yer alan düzenleme. Bu seksen üçüncü maddeye göre taraflardan birinin tüketicinin oluşturduğu işlemler ilgili kanunlarda bir düzenleme olması e, bu işlemin tüketici işlemi sayılmasını ve bu kanun görev ve yetki ilişkin hükümlerin uygulanmasını engellemez. Şunu söylemek istiyor, diğer kanunlarda tüketici ilişkin hükümler olsa bile bu kanundaki doğan görev ve yetkilerimi kullanmaya devam ederim. Bu kanun maddesini acaba nasıl anlamamız gerekiyor? Bunun üzerinde de biraz duracağım. Dolayısıyla idare hukuku bakımından üç tane temel problemi tespit etmek mümkün bu alanda. Birincisi altı bin beş yüz iki sayılı kanun e, ile diğer sektörlere ilişkin kanunlarda ihtilaf ortaya çıkması durumunda hangi kanuna öncelik tanıyacağız? Buna bağlı olarak ikinci problemimiz ikincil düzenlemelerde, yani sektöre ilişkin ilgili se-, e, regülasyon kurumunun düzenlemeleri ile bakanlık düzenlemeleri arasında bir ihtilaf çıktığında problemi nasıl çözeceğiz? Ve üçüncü, e, belki de sektörleri en çok ilgilendiren, etkileyen durumlardan biri de, e, aynı anda aynı fiilden dolayı bu düzenlemelerden kaynaklı iki defa yaptırım uygulanması, müeyyide uygulanması problemiyle karşı karşıya kalındığında bu problemler nasıl çözülecek? Aslında bunun çözümü hukukun genel ilkelerine bakarak, e, bir, bir ölçüde gidermemiz mümkün. Biliyorsunuz kanunlar arasında ihtilaf ortaya çıktığında bir takım ilkeler var. Anayasa hukukçularının da kabul ettiği, idare hukukçularının da kabul ettiği, e, ve bizim birazdan bahsedeceğimiz yargı kararlarıyla da ka-, kabul edilen, e, ilkeler var. İşte genel kanun ve özel kanun, e, ilkesi, e, özel kanun genel kanundan daha öncelikli olması ilkesi, önceki kanun sonraki kanundan daha öncelikli olarak uygulanması ilkeleri çerçevesinde bu problem bir ölçüde, e, çözülebilir. Danıştay da aslında bu özel kanun, genel kanun uygulamasını kendi kararlarında kabul ediyor. Birkaç tane Danıştay kararını e, emsal olması bakımından değerlendirmelerinize sunmak isterim. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Danıştay İçtihadı Birleştirme Genel Kurulu'nun bir kararı var. Kararın konusunu oluşturan olay şu. E, Emlak Vergisi Kanunu'nda biliyorsunuz muafiyetler düzenlenmiş, bu kanun kapsamındaki muafiyetler. Bunun yanında Sosyal Sigortalar e, Kurumu'nun kanununda, o, o tarihte yürürlükte olan Sosyal Sigortalar Kurumu kanununda da ayrı bir muafiyet getiriliyor. Dolayısıyla da bu muafiyet hükmünün S S K kanununda yer alan bu muafiyet hükmünün uygulanıp uygulanmayacağına ilişkin bir ihtilaf ortaya çıktığında Danıştay özel ve sonraki kanun hükmünün genel ve önceki kanun hükmünün yerine uygulanması gerektiği yolundaki hukuk ilkesi karşısında emlak vergisi muafiyetinin nasıl düzenleneceği konusundaki her iki kanundan özel ve sonraki kanun olan Sosyal Sigortalar Kanunu'nun uygulanması gerektiğine e, hükmetmiş. Yine Yüksek Mahkemenin bir başka kararında da altı bin yüz seksen üç sayılı amme alacakların tahsil usulü hakkındaki kanun ile e, beş yüz altı sayılı yine Sosyal Sigortalar Kanunu arasında doğan bir ihtilaftan e, yola çıkarak bir aynı formülü uyguluyor. E, amme alacakları kanunu biliyorsunuz, amme alacakların tahsili bakımından genel bir kanun ve bu kanunda e, haczedilecek veya haczedilemeyecek mallar bakımından bir düzenleme var. Buna göre de e, işte bazı e, varlıklar belli bir oranda haczedilebilir. Buna göre de emekli aylıkları da e, ihtilafı oluşturan kısmını sadece söylüyorum. İhti, emekli aylıklarının da dörtte bir orana kadar haczedilmesi mümkün altı bin seksen üç sayılı kanuna göre. S S K kanuna göre de, o tarihte yürürlükte olan kanuna göre de hiçbir şekilde bu aylıklar haczedilemez. E, nafaka vesaire e, hariç olmak üzere haczedilemez. Dolayısıyla bu iki kanun arasındaki ihtilafı da yine Danıştay özel kanun ve sonraki kanun formüllerini uygulayarak e, çözmüş e, durumda. Bu örnekleri arttırmak e, mümkün. Tabii bu e, formülü Danıştay sadece böyle e, mali haklara ilişkin ya da mali problemlere ilişkin uygulamıyor. Mesela personel hukukundan da bir örnek vereyim. İşte ilk, ilk öğretim e, Okullarındaki yöneticilere ilişkin disiplin hükümlerinin hangi kanun esas alınarak uygulanacağına ilişkin bir ihtilafta da altı yüz elli yedi sayılı kanunun genel kanun olduğunu, bu kanun karşısında özel bir kanun olan bin yedi yüz iki sayılı kanunun yöneticilere ilişkin özel disiplin hükümleri getirdiğini, eğer özel kanunda hüküm yok ise ancak o zaman altı yüz elli yedi sayılı kanunun genel kanun olması hasebiyle bu kanun hükümleri çerçevesinde disiplin cezası uygulanacağını, uygulanmasının mümkün olduğuna e, karar vermiş. E, benzer bir şey yine TÜBİTAK Kanunu ile Yükseköğretim Kanunu arasındaki bir ihtilaf meselesinde de gündeme gelmiş. TÜBİTAK Kanunu'nun genel bir kanun olduğunu, iki bin beş yüz kırk yedi sayılı Yükseköğretim Kanunu'nun özel bir kanun olduğunu ve iki kanun arasındaki ihtilafta e, bu TÜBİTAK projelerinde öğretim üyelerine öğren-, ödenecek ücretle ilişkin bir ihtilafta e, ücretlerin özel kanun olan iki bin beş yüz kırk yedi sayılı kanuna göre belirlenmesi gerektiğine karar vermiş Danıştay. Dolayısıyla bu açıklamalar ve yargı kararları çerçevesinde e, altı bin beş yüz iki sayılı kanun ile e, sektörleri düzenleyen regülasyonlara ilişkin e, kanunlar arasında bir ihtilaf ortaya çıkması durumunda sektörün öz-, sektöre ilişkin özel kanunların öncelikli olarak dikkate alınması gerektiği bir te-, temel hukuk ilkesi, genel hukuk ilkesi olduğu karşımıza çıkıyor. Tabii Yargıtay'ın da aynı formülü uyguladığı kararlar var ama ben idare hukukçusu olduğum için o kararlara e, girmeyeceğim müsaadenizle. E, ikincil düzenlemeler bakımından nasıl değerlendirmemiz gerekiyor? Tabii buradaki formülü aslında aynı şekilde ikincil düzenlemeler bakımından da uygulamamız mümkün. E, kural olarak özel kanunlar kapsamında çıkarılan sektöre ilişkin düzenlemelerin genel kanun kapsamında çıkarılan yine e, sektöre ilişkin düzenlemelerden evleviyetle uygulan, öncelikli uygulan, uygulanması gerekiyor. Tabii burada şunu tekrar altını çizerek ifade etmekte fayda var. Burada genel kanunun e, bertaraf edici mahiyette bir uygulamadan söz etmiyoruz. Özel kanunun sektörlere ilişkin özel düzenlemelerini elbette ki dikkate alacağız ama genel kanunun genel hükümleri yine e, tüketici hukuku alanındaki geçerliliğini sektörler bakımından da devam ettirecektir, ettirmesi e, gerekiyor. E, gelelim az önce bahsetmiş olduğum, konuşmamın başında bahsetmiş olduğum tüketici kanunun, tüketicinin koruması hakkındaki kanun seksen üçüncü maddesindeki düzenleme. E, seksen üçüncü maddedeki e, düzenleme biliyorsunuz, taraflardan birinin tüketicinin oluşturduğu maddeyi tekrar hatırlatmak e, bakımından okumak istiyorum. Taraflardan birinin tüketicinin oluşturduğu işlemler ilgili, ilgili diğer kanunlarda düzenleme olması bu işlemin tüketici işlemi sayılmasını ve bu kanunun görev ve yetki ilişkin hükümlerin uygulanmasını engellemez şeklinde. Ancak buradaki düzenlemeyi de yine bu e, kanaatimce e, sektörlere ilişkin olan özel, özellik gösteren özel kanun kapsamında kalan hususlara ilişkin olmadığını, bu şekilde yorumlamamak gerektiğini düşünüyorum. Ee, tabii buna ilişkin bu tür hükümler, hükümlerde de yine Danıştay'ın bir kararıyla size e, bilgi vermek isterim. E, yine özel kanundaki düzenlemeleri dikkate almak gerektiğini e, işaret eden bir Danıştay kararı var. E, bu kararda yine e, bin üç yüz on sekiz sayılı Finansman Kanunu ile O tarihte yürürlükte olan bir maddesi, üçüncü maddesi, bu kanunda yer almayan istisna ve e, muaflıklar hükümsüzdür şeklinde bir hüküm içeriyor e, bu kanun. dört bin elli dört sayılı rekabetin korunması hakkındaki kanun ise e, kanun üçüncü maddesindeki e, muaflıklar dışında ayrı bir muafiyet getirmiş ve buna göre de e, rekabet kurumuna tanınan bir muafiyet söz konusu. E, iki kanun arasındaki muafiyetle ilgili ihtilafın çözümünde de e, bin üç yüz on sekiz sayılı kanunda bu kanunda yer almayan istisna ve muafiyetler hükümsüzdür hükmü yer almasına rağmen Danıştay yine özel ve sonraki kanun hükmünün genel ve önceki kanun hükmü yerine uygulanması gerektiği yolundaki hukukun genel ilkesini uygulamak yoluyla rekabetin korunması hakkındaki kanundaki muafiyetin geçerli olduğuna hükmetmiştir. Dolayısıyla bu benzer içtihattan yola çıkarak e, tüketici kanununda yer alan bu diğer kanunlardaki başka düzenleme bulunsa bile e, tüketici kanundaki hükümler geçersiz değildir, devam, görev ve yetkisi devam eder şeklindeki düzenlemeyi de sektörlere ilişkin özel düzenlemeler dışındaki görev ve yetkiler bakımından anlamak ve yorumlamak gerekir diye düşünüyorum. Şimdi e, biliyorsunuz bakanlık özellikle elektronik haberleşme sektörüne ilişkin bir takım yönetmelikleri kamuoyunun görüşlerine e, açmış oldu. Bunları kendi internet sitesinde yayınladı. Aslında problemin e, ne boyutlarda olduğunu göstermek bakımından görüşe açılan bir tanesi de yayınlanmış olan bu yönetmelik hükümlerinden birkaç örnekle yine değerlendirmelerinize sunmak istiyorum. Mesela tüketici sözleşmelerindeki haksız şartlar hakkında bir yönetmelik yayınlandı on yedi Haziran'da. Bu yönetmeliğin ikinci maddesine göre de faaliyetlerini kanun veya yetkili makamlar tarafından verilen izinle yürütmekte olan, ki bütün biliyorsunuz regülasyon e, kapsamındaki faaliyetler hep lisanslı olarak faaliyet yürüten e, işletmeler, kişi ve kuruluşların hazırladıkları sözleşmelere de niteliklerine bakılmaksızın bu yönetmelik hükümleri uygulanır demek suretiyle yönetmelikle özel kanunlardaki düzenlemeyi bertaraf edecek bir şekilde düzenleme yapılmış olmaktadır. Halbuki elektronik haberleşme sektöründe de elektronik e, haberleşme sektörünün tüketici hakları yönetmeliği e, mevcuttur. Dolayısıyla da zaten mevcut olan, düzenlenmiş olan bir alanda e, yeniden bir düzenleme yapılması da e, aynı konunun ikinci defa düzenlenmesi anlamına geliyor. Yine görüşe açılan yönetmeliklerden bir tanesi e, taksitle satış sözleşmeleri hakkında e, yönetmelik taslağı. Bu taslağın mesela yedinci maddesine göre tüketici yedi gün içinde herhangi bir gerekçe göstermeksizin ve cezai şart ödemeksizin taksitle satış sözleşmesinden cayma hakkına sahiptir. Yine cayma hakkına ilişkin de B T K'nın düzenlemeleri var. Burada detayına girmek istemiyorum çünkü e, teknik bir mesele. Cayma bedellerinin ne şekilde hesaplanacağı, cayma bedellerinde, e, bedellerinin ne şekilde belirleneceğine ilişkin B T K'nın detaylı sektörün özelliklerini, sektördeki rekabet koşullarını vesaire dikkate alan özel düzenlemeleri var. Dolayısıyla da acaba burada biz artık B T K'nın cayma bedellerine ilişkin e, yönetmeliğini mi dikkate alacağız yoksa e, tüket, e, bakanlığın çıkarmış olduğu yönetmelik hükümlerini mi dikkate alacağız? E, bu, buna benzer birkaç daha örnek daha vermek isterim. Mesela yine e, abonelik sözleşmeleri yönetmeliği, e, bu da bir taslak olarak bakanlık internet sitesinde yayınlanarak görüşe açıldı.
E, bu yönetmeliğin de on dördüncü maddesinde e, elektronik haberleşme sektöründe faaliyet gösteren sağlayıcılar ise tüketiciden hiçbir şekilde açma, kapama ve benzeri isimler altında herhangi bir bedel talep edemez hükmüne yer verilmiş. Halbuki yine mobil elektronik haberleşme hizmetleri azami ücret tarifesi kurul kararında da abone isteğiyle açma işlemi için azami hizmet bedelinin ne şekilde alınacağı belirlenmiş. Elektronik haberleşme sektöründe ve diğer sektörlerde olduğu gibi hizmet açma ve kapamanın bir maliyeti olması sebebiyle bu maliyetin tüketiciye nasıl yansıtılacağına ilişkin düzenlemeler yapılmış. Dolayısıyla da sektörün özelliklerine uygun B T K tarafından yapılan düzenlemeler mevcut ve var iken bakanlık bunları dikkate almayan, üstelik de kimi yönetmeliklerinde bunu açıkça ifade edecek bir şekilde bertaraf etmeye yönelik düzenlemeler yapması, konuşmamın başından beri ifade etmiş olduğum özel kanun ve genel kanun ilkesini tamamen ortadan kaldıran, bunu etkisizleştiren, anlamsızlaştıran bir e, problemi ortaya çıkar, çıkarmaktadır. E, son olarak bir hususu daha, e, dediğim gibi buna ilişkin başka e, yönetmelik taslaklarında da problemli olan alanlar var. Ama özetle onu şunu ifade etmek lazım ki e, elbette ki bakanlık altı bin beş yüz iki sayılı kanun çerçevesinde ikincil düzenlemeler yapma konusunda yetkilidir. Ama bu yetkisini kullanırken sektörlerin kendi regülasyon kurumlarını yapmış oldukları düzenlemeleri bertaraf edecek, etkisiz kılacak, anlamsız kılacak düzenlemeler yapması da işte yukarıda bahsetmiş olduğum e, normlar hiyerarşisini, özel kanun, genel kanun prensiplerini etkisiz kılacak bir e, anlayış veya yaklaşım e, olacaktır. E, ve son olarak da şu problemi de yine gündeminize getirerek ben e, konuşmamı bitirmek istiyorum. E, bu farklı düzenlemeler e, aynı fiil sebebiyle tüketi e, işletmecilere, sektörlerde faaliyet gösteren birden fazla, sadece e, bu B T K ile ilgili bir problem değil, diğer sektörlerdeki işletmecilere yönelik de birden fazla müeyyide uygulanmasını gündeme getiriyor. Şimdi önce buna ilişkin de bir takım prensipleri ortaya koymakta fayda var. E, elbette ki bir fiil sebebiyle birden fazla idarenin yaptırım uygulaması söz konusu olabilir. Mesela bir e, turistik otel işte yıldız alırken Turizm Bakanlığı tarafından yıldız veriliyor. Ama aynı zamanda bu yıldıza aykırı davrandığı zaman, yıldız, yıldız alma koşullarına aykırı davrandığı zaman bir Kültür Bakanlığı tarafından bir müeyyide uygulanıyor. Ama çevreyle ilgili bir problem e, olduğu zaman, bir zarar verme durumunda ise İl Çevre Müdürlüğü veya belediye tarafından da yaptırım uygulanması gündeme gelebilir. E, ama tek bir fiille iki farklı idarenin yaptırım uygulaması durumunda e, daha enteresan bir problem ortaya çıkıyor. E, tabii ki iki idare iki tane farklı yaptırım türü uygulayabilir. Mesela biri para cezası verir, biri lisansın iptaline karar vermesi durumunda bu e, bir ölçüde anlaşılabilir. Ama aynı fiil sebebiyle bir kişiye aynı fiilinden dolayı aynı iki defa aynı nitelikte yaptırım uygulanması, işte bir fiil e, suçtan dolayı iki defa ceza yaptırım uygulanamayacağına ilişkin e, hukuk ilkesiyle de bağdaşmaz. E, bu konuya ilişkin de e, dediğim gibi çok çeşitli problemler ortaya çıkabilmektedir idare hukuku bakımından. Bunu da önlemenin yolu yine sektörel e, düzenlemeleri öncelik tanımak, sektörün e, düzenleyici regülasyon kurumlarının faaliyetine öncelik tanımak. Tabii burada bunu söylerken de e, Tüketici haklarını ikinci plana attığımız, tüketici haklarını önemsemediğimiz şeklinde bir anlayışta olduğumuz anlaşılmasın lütfen. Ee, neden bunu söylüyoruz? Çünkü tüketiciyi koruma görev ve yetkisi regülasyon kurumları, bu sektörler ba- bağlamında regülasyon kurumlarına da tanınmış bir yetkidir. Yani tüketiciyi koruma yetkisi sadece bakanlığa ait bir yetki değildir. O sektörün özelliklerini, dinamiklerini, kendine has problemlerini dikkate alarak sektöre ilişkin düzenlemeler yapılabilir. Mesela çok detaylı bilmiyorum ama mesela e, tüketici e, koruma, tüketici koruması hakkında kanunda faturalara ilişkin çok detaylı bir düzenleme yoktur. Ama e, elektronik haberleşme sektöründeki faturalara ilişkin düzenlemelere baktığımız zaman çok e, anormal derecede detaylandırılmıştır. Neden? Çünkü faturalardan dolayı çok ihtilaf ortaya çıkmaktadır. İşte burada aslında tüketici çok daha nitelikli bir şekilde korunabilir. Bir de zaten regülasyon faaliyetinin mantığında bu vardır. Yani bir regülasyon faaliyeti eğer ülkeniz kabul etmişse hukuk sisteminiz, belli bir sektörü özel olarak düzenleme, denetleme ihtiyacını ortaya koymuşsanız artık o alandaki spesifik düzenlemeleri, özel düzenlemeleri de regülasyon kurumuna bırakmak e, icap ediyor ki sektörün özelliklerine, o alanda tüketici problemlerine daha iyi nüfuz eden, daha iyi yaklaşan bir e, anlayışın ortaya çıkması bakımından. Bilmem süremi aştım mı Sayın Başkan?
Henüz aşmadınız, devam edebilirsiniz.
Evet.
Teşekkür,
Yok, devam etmeyeceğim. Bitti. İlginiz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.
Teşekkür ederiz. Ee, bugün ben gerçekten mutlu bir insanım bu oturumun yöneticisi olarak.